Mantı nasıl yapılır?
Bir dakika, siz de gördünüz mü?
üç su bardağı unu bir yoğurma kabına boşaltın. Ortasını açıp bir adet yumurta, tuz ve bir su bardağı ılık su ekleyip yoğurun. Ele yapışmayan esnek bir hamur elde edince üzerini kapatarak dinlenmeye bırakın. İç malzeme için bir adet kuru soğanı rendeleyin. iki yüz elli gram kıymayı soğana ekleyin. Daha sonra karabiber, tuz ve pul biber ekleyerek güzelce yoğurun. Hamuru bezelere ayırın. Her bezi oklavayla hazır yufka, yufkadan biraz kalın bir şekilde açın. Açtığınız yufkayı kare şeklinde kes, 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 kes,
Kes.
Her karenin ortasında kıymalı harçtan küçük bir parça yerleştirin. Bohça şeklinde kapatın. Derin bir ten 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 tencere <laughs> tencere su ekleyip kaynatın ve mantıları yaklaşık yirmi dakika pişirin. So, sosu için bir, bir kapta iki yemek kaşığı tereyağı eritin. Eriyen tereyağına iki yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavurun. Mantıyı suyunu süzerek servis tabağına aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt dökün. Üzerine hazırladığınız sosu döktükten sonra sonra sosu döktükten sonra kuru nane, sumak ve pul biber ekleyerek servis edebilirsin. Man-, mantı hazır, afiyet olsun.